Ya yeter lan. Yeter kardeşim, yeter artık ya. Bıktım ya. Yemin ederim sonunda bıktım artık. Yeter. Şu videoyu attırdınız bana. Ya neredeyse milyon tane kötü yorum var videolarımın altında. Kardeşim, beğenmiyorsan içeriğimi engellersin yukarıda hemen. Bir daha da hayatım boyunca beni görmezsin. Bu kadar basit, gelip yazmana gerek yok. Yani bu kötü yorum yapanlara söylüyorum. Kardeşim, ne çekelim, ne istersiniz mesela söyleyin, onu çekeyim ben de. Anladın mı? Ya da engelleyin, olsun bitsin gitsin yani.